Herkese selam arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Her zamanki gibi yanımda Emirhan abi var. Ee, kanala ab- abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna basarsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Ee, çift hesaplaşma, ardından elmas kapmaca ya da elmas kapmaca oynamayız, hesaplaşma, savaş topu, bir de ödül avını oynarız arkadaşlar. Ve videoyu büyük ihtimal kapatırız. Ee, hazır vereyim, başlayalım. Heh, tamam arkadaşlar. Emirhan abinin hazır vermesi gerekiyordu. Arkadaşlar şu an ben e, Brawl Stars'ın birinci bölümünü çek, e, yüklüyorum YouTube'a. O yüzden kasmalar olabilir arkadaşlar. Yani telefonunuz ne kadar iyi olursa olsun, bir de internetiniz biraz kötüyse net kasmalar oluyor, oluyor yani. E, arkadaşlar bu arada ben ne oluyor lan, sen yürek mi yedin oğlum ya? Birinci bölümde şey e, oyunun sesi biraz fazla çıkmış arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Bu e, bu şeyde oyun sesini kıstım bayağı. Daha dikkatli olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir de cızırtılar geliyor arkadaşlar. Yani onunla yapacak bir şey yok. Çünkü her hareket ettiğimde o ses çıkıyor yani. Bir de Mobizen uygulaması. Yani yapacak bir şey yok onun için. Şu anlık bir şey yapamayız. Bir kamera şey e, neydi onun adı? Hmm, hoparlör müydü neydi? Heh. Onlardan alana kadar hiçbir şey yapamayız. Emirhan abi öldü. Ben de dörtlüyüm yani, seviyem düşük, pusmam lazım. Heh, geldi Emirhan abi. Uf lan, ne ara hesaplaşmaya kaldık. Tamam abi, aldık yedi kupayı. Ya büyük ihtimal şey yapamayacağız çünkü adamlar çok şey. Onunu aldık lan. Vallahi aldık. Güzel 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 oyundu. Arkadaşlar e, mesela bakın ben denemelik yapayım. Şu an elimi koydum hoparlöre. Büyük ihtimal e, o anda e, sesim biraz kısık geliyor. E, elimi yanlışlıkla oraya her koyduğumda biraz sesim kısık gelebilir arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Yani bunda da yapacak bir şey yok. E, korona var biliyorsunuz. O yüzden dışarıda video çekemiyoruz. Yani dışarı çıkmıyoruz. Gel abi, gel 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 gel. Gel, pusmak yok, gel. Ana, robot doğdu burada. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar e, Brawl Stars'ı öneriyorum. Yani güzel oyun, oynayabilirsiniz.
Abi ne yapıyorsun? Yürek mi yedin Emirhan abi? Dikkat et Leon'a. Of, sekizlik Tara. Adamlar harcarlar bizi. Arkadaşlar e, arka plandan gelen sesler için çok özür dilerim. Evde çektiğimiz için yani bir de biz biraz kalabalık bir aileyiz. Yani beş kişi. Sesler geliyor. O yüzden yani birisi odaya giriyor, çıkıyor, kapı sesleri falan geliyor. Bunun için özür dileriz. Ama yani dediğim gibi dışarı çıkamıyoruz. Yani dışarı çıkacak, yani net dışarıda çekeriz video. Ee, geçene kadar, virüs geçene kadar inşallah geçer. Evde video çekeceğiz arkadaşlar. Ee, bu uygulamayla, e, uygulama dedim bu e, telefon, telefon, e, telefonla oğlum konuşamadım lan. Konuşmayı özlemişim ben oğlum. Pusalım abi ya, bu el bir şey yapamayacağız. Yine yedi, yedi şeyi aldık. Gel gel. Dalalım anasını satayım. Adamlar karşı olmuş zaten. Girmiyor. Baksana abi. Arkadaşlar gördüğünüz az önce kasmalar oluyor. Çünkü YouTube'a e, hmm, Brawl Stars'ın birinci bölümünü yüklüyorum. Hem onu yüklüyorum hem Brawl Stars ağır bir oyun, yani internette şey gerektiren bir oyun, ağır bir oyun. O yüzden böyle oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi başka bir şey girelim. Hmm, savaş topu istiyorum ben. Abi savaş topu, savaş topu. Arkadaşlar arka plandan gelen sesler için özür dilerim. İlk videoda açıklamış mıydım bilmiyorum. Ee, asfalt şey olduğu için hem, hmm, çocuklar geçiyor, adamlar geçiyor, arabalar geçiyor, traktörler geçiyor. Ee, sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Ya da ben şey alayım. Bu sefer şeyleri almayayım. Jack gel buraya. Tamam arkadaşlar, hazır verdim. <clears throat> Yani duyduğunuz gibi arkadaşlar, geliyor mu size sesi bilmiyorum ama e, yoldan hani <laughs> sürekli bir çocuk geçiyor şu an. Ses geliyor olabilir. Kusura bakmayın. İnternet işi ne olacak ya? Size kötü geliyor olabilir arkadaşlar ama yani yapacak bir şey yok. Gel buraya. Gel gel. Bunu buradan uzaklaştırmamız lazım. Adamlar alacak böyle ya. Emirhan abi ne girmiş? Görmedim. Jesse girmiş abi hayatta. Jesse'ydi galiba. Hayatta alamayız biz böyle ya. Hep güçsüzler. Abi iki saattir sessiz konuşuyorum galiba. Biraz sesimi yükseltmem lazım. Oraya şey geliyor olabilir. Biraz daha şu an net geliyor olabilir. Çünkü biraz daha sesli konuşmaya başladım.
Abi adamlar çok güçlü ya. Her şeyine var. Baksana. Adamların hem yakından vuracak şey de var. Yani Dynamike hem yakından da sağlam vuruyor. Hem uzak mesafesi de yani gerçekten iyi. Gelin üçünüzü bir arada çekeyim lan. Bas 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 bas. Abi adam tek attı lan. Arkadaşlar benim hoparlörü koyunca şey oluyor galiba ya. Ne oldu lan? Heh. Arkadaşlar yani görüyorsunuz böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Şimdilik bunlarla idare edin. Dışarıda top videosu çekmeyi özledim ya. Dışarıda çıkmıyorduk arkadaşlar. Korktu tabi. Korona koyacak aramıza buramıza. <laughs> Tabi estağfurullah. Şu an telefon elinden kaydı arkadaşlar. Pardon. iki sıfır. O maç gider. Ana. Dur lan Emirhan abi. Helal olsun. Uç Emirhan abi. Uç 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 uç. Siz gelin bakayım. Oğlum ya çekerken nasıl ateş ediyor ya? Oğlum. Ya, ya, yendiler ya. bir sıfır adamlar aldı. Şey gireceğim ben ya. Neydi onu? Colt Colt. Aynen Colt gireceğim ya. Hazırım abi. Lan şey girdi. Tamam hadi. Bu da neydi? Kuşat neydi? Kuşatma mı? Neydi lan bu? Heh. Aga adını unutuyorum ben bunların ya. Oyunu biliyoruz ama adını bilmiyorum. Bu üçlü şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Büyük kutuyu koruyoruz. Ee, her on dalgada bir galiba şey geliyor. Büyük bir tane robot geliyor. Onu öldürmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ne kadar dayanırsan e, o kadar şey veriyor. Jeton veriyor. Jetonlarda da kutu açılıyor arkadaşlar. Ya, oyunun amacı bu zaten. Karakter çıkartıp oyunu bitirmek ve kupa kasmak. Yükselmek yani. Dünya sıralamaları var. Türkiye sıra sıra Abi <laughs> konuşma özürlüsüyüm, konuşamıyorum. Türkiye sıralaması var. Dünya sıralaması var. Bana bırakmıyorlar ki.
Yani arkadaşlar yorumlara yazarsanız başka oyunlarda gelebilir arkadaşlar. Futbol oyunları gelebilir. Dream League Soccer gelebilir mesela. Onunla kapışabiliyorsun. yedinci dalgada büyük robot diyor. Bak görürsünüz arkadaşlar. Az önce ben adamı ateş edemedim bir türlü. Adam dedim bot bunlar yani. Ama normal maçlarda gerçek oyuncu. Şu an bu bot. Arkadaşlar e, oyunu beğendiyseniz yani yorumlara beğendik yazın. Yani bu serinin devamı gelsin. Beğenmediyseniz e, futbol oyunu falan gelsin yazın mesela. Ne bileyim abi, söyleyin işte, yorumlara yazın ya. Dalgam yok abi. yedi yedide geldiydi dalga. onda falan değil. Gel lan buraya. Ben yine sessiz konuşmaya başladım. Abi ya şu an gece oynuyorum. Ee, böyle gecenin <laughs> verdiği bir şeylikte sessiz konuşuyorum böyle. Yani sabah olsa ben bağıra bağıra <laughs> konuşuyorum normalde. Sessiz konuşmam tuttu. Videoda sesim nasıl çıkıyor bilmiyorum. Allah'tan yani oyun sesini kısmışım, yoksa hiçbir şey anlaşılmazmış galiba. Tahminlerime göre öyle. Sık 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 beyler sık. Emirhan abi nereye kaçıyorum be ya? Şu korona bir geçse Allah'ın izniyle dışarıda var ya. Sabahleyin dokuzda bir çıkacağım. Akşamleyin on birde döneceğim anasını satayım. Çıkamıyoruz abi, korku var ya. Çıkmasına çıkıyor. Ya, el alem çıkıyor da. Al abi bugün kaça yükselmiş? dokuz yüze yükselmiş. dokuz yüz küsuratlıydı en son baktığımda. Adamlar ciddiye almıyorlar. Sonra Türkiye'de batacak işte. İnşallah bir şey olmaz ya. Abi ne oluyor? Hadi oynayın ya, adamlar geldi. Arkadaşlar ee, şu an video çektiğimin durdur yazıyor ya arkadaşlar, tepede durdur yazısı var ya, onun altında şey var. Bizim kutunun şeyi var, canı var. El ku oo takır takır düşüyor oğlum.
Arkadaşlar e, bu video öbür videoya göre daha uzun bir video oldu. Yani uzun videolar da gelebilir. Kısa videolar da gelebilir. Duruma bağlı. Aslında pek uzun video atmak istemem yani. Canınız da sıkılıyor olabilir. Oyunu beğenmediyseniz canınız da sıkılıyor olabilir. Ama yani beğenmiş de olabilirsiniz. Güzel de gelebilir size. Bilmiyorum yani ya. Abi yazın yorumlara. Olmuyor böyle. Abi şeyin canı on dokuz kaldı ya. Vur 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 lan. Vur lan vur vur. Oluyor mu buraları duman duman. Bam yiyeceğiz lan. Arkadaşlar e, biz bu kanala ısırgan cezalı attık. Sonra simit attık. Abi ben bunları hep YouTube'da görüyorum. Adamlar takır takır atıyor. Abi biz attık. Dedi YouTube dedi. YouTube buna izin vermiyor dedi. Birkaç gün kaldı ısırgan şeyle. Dedi ki YouTube buna izin vermiyor. Şey olarak görüyor videoyu dedi. Abi ama ben hep görüyorum ya. Bize bir şey var abi. Bir şey kart veriyor abi. Uyarı veriyor. Sarı kart veriyor. Kırmızı kart veriyor. En son turuncu kartta mı ne? Kanal banlıyor abi. Kapatıyor kanalı. E ben hep görüyorum şeylerde. E, adamlar yok simit atıyor. Yok torpil cezalı atıyor. Bak torpilli şey yapmış. Torpil zaten baştan atmadı. Biz torpil videosu çektik abi, atmadı onu. Neyse arkadaşlar. Yani diyeceğim bu kadar. Atıyor zaman siliyor YouTube. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna basarsanız bizi çok sevinirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.